İngilizce dönüşümüz biraz hızlı oldu arkadaşlar. Bunu sayfadaki diğer videolarda görmüşsünüzdür. Bir de sayfada diğer İngilizce videolarını izliyor insanlar. Hani biraz da onların reklam olsun diye. Bu normalde İngilizceyi ileri düzey bilip de yazı yazanlar için, tamam mı? Thesaurus. Herhangi bir kelimenin bir sürü karşılığı var. Estimation diyor mesela. Judgment, consideration, evaluation, esteem, reverence, tamam mı? Good veneration, bir sürü örnekleri var. Siz kullandığınız cümlede context, anlama göre en uygun olan şeyi buluyorsunuz, tamam mı? Bu ileri düzey İngilizce bilip de yazanlara özel. Collins, bunu online P D F'sini de bulabilirsiniz. Bir kelime daha mı bulsak ya? Bir kelime daha bulalım arkadaşlar. Sonra da yeni başlayanlar için English Grammar in Use'u tanıtayım biraz. Ee, evet, İngilizce İngilizceyi öğrenenler için güzel haberler. Şimdilik yani standart başlığımız bu ama değişebilir tabi. Elementary var mesela arkadaşlar. Rudimentary benim aklıma gelmişti hemen bu kelimeyi görünce. Bakın, rudimentary, introductory, fundamental, tamam mı? Yani gördüğünüz gibi burada normalde oturduğunuz aklınıza gelmeyen kelimeler tek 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 Thesaurus'tan. Thesaurus önemli bir şey. Almanca'nın da Thesaurus var. Onun kitap halinde değil de ne bileyim bana bir link olarak göndermişti. Şimdi arkadaşlar English Grammar in Use büyük bir kitap, yüz kırk beş ünite. Başlarından çok konu işledik. Ben sonlarını da işledim bu kitabın. Relative Clause. Evet, Relative Clause işleyebiliriz aslında. Bunun başını doksan bir neymiş? Each and every. Bu önemli aslında. Birleşik cümle kuruyorsunuz ya Relative Clause'da. Ya da genel olarak kitabı tanıtayım ya. Burada yani hiç bu yani İngilizce video yapmayıp da tak diye İngilizce video yapıp sonra da birdenbire böyle rastgele bir ünite açınca arkadaşlar. Yani ben, bana normal gelse de bu başkaları buna itiraz edecek. Relative clause, clause yani whose, whom, where. Bak bu üçü arasındaki farkı açıklıyor, tamam mı? Tabi W da Türkçe'de yok ya. W ile başlayan. Şimdi bu kitabın genel mantığı sol tarafta öğretiyor. Ha, extra information clauses demiş. Bak bu ilginç, burayı işleyebiliriz. Bu sağda da alıştırma yapılıyor, tamam mı? Bakın bu güzelmiş. The woman who lives next door is a doctor.
Tamam mı? Başta bir insan ismi var. Sonra onu tanımlayan kısım var. Lives next door, tamam mı? Ayrı bir cümle içinde cümle yani. Barbara works for, for a company that makes furniture. Sonra da bu şirketi tanımlıyor, tamam mı? Neyi tanımlayacağınıza belli olarak seçiyorsunuz, tamam mı? Eğer kadınsa önüne who koyuyorsunuz. Şirketse önüne that koyuyorsunuz. We stayed at the hotel that you recommended. Evet, burada that optional'mış. We stayed at the hotel you recommended. Doğru. Amerikalılar özellikle burada that kullanmıyor. Onu fark ettim arkadaşlar. Orada uzun süre kaldım. Bak, bu doksan beşinci ünite bayağı güzelmiş arkadaşlar. yüz doksan birinci sayfa. Yani bu on dördüncü süper asal sayı. Evet, bir dokuz bir. Bu kitap kaçıncı baskıymış? Üçüncü baskı arkadaşlar. Cambridge yazıyor bu köşesinde. Çok iyi kitap. Gerçekten yılların eskitemediği kitap. Ben de dedim madem böyle kalın bir Almanca kitap taşıyorum yanımda, aynı kalınlıkta bu İngilizce kitabı da taşıyayım. Adalet yerini bulsun. Çünkü bir taraftan Almanya artık gidemeyecek bazı insanlar. Yeni kurallar geldi. Oradaki insanları geri gönderiyorlar falan filan. Siz de duymuşsunuzdur. Bir taraftan da bu Türkiye'deki insanların İngilizce bilmeleri bekleniyorlar. Hani her ikisini de öğretelim arkadaşlar. Kardeş kardeş Almanca, İngilizce. Ee, yani bir taraftan da benim Türkiye'yi gezmem gerekiyor. Özellikle bu, bu iki dili öğretebilmem için bu şart yani. Diğerleri biraz bana kalmış da onlar eğlenceli öğretmek arkadaşlar. İşte Çince, Fince, Estonca, Macarca, onlar gerçekten benim açımdan çok eğlenceli. Arada bir on beş günde bir onlardan video yapmak benim için yani oldukça eğlenceli. Orada bir problem yok. Neyse, bir Almanca bir İngilizce video yaptık arkadaşlar. Biraz şey, ne derler, toplumsal uyum gibi bir şey oldu yani. Toplumsal sözleşme. Neyse, bana kalsa yine Çince ile Fince ile devam ederdim. İyi günler. Have a nice day. Bye.